Bakar mısın? Alo. Ben birini arıyorum. Sabahtan beri bulamıyorum. Kimi arıyorsun? mi? İyi, Allah kavuştursun. E bir dakika belki tanıyorsundur Şehriban. Ana. Sen ne oluyorsun kız Şehriban'ın? Ne? Şehriban'ın nesi oluyorsun, nesi? He, amcamın karısı o. He. Bayağı da bir Almanya'dan gelmiş halim var senin. Aha, evet. Sen tanıyor musun beni yoksa? Sabahtan beri onun evini arıyorum. Evini mi arıyorsun? He. Ya önündesin. Hadi be. Yenge! Şşt, yenge! Şşt, yenge! Dur, dur, buraya gel, buraya gel. Bağırma ya, niye arıyorsun? Yenge evde değil. E nerede peki? Bizde. Götürecek mi beni? Efendim? Götürecek mi beni? Eve götüreyim evde, bizde. Götüreyim, buyurun. Eee, şey... ...sonunda buldum. Gazanfer Nevzat'e senin oğlun da benimki gibi gerizekalı gözünün önündeki hazineyi bulamıyor. <laughs> ah, Carlos geldi. Herhalde ben bir bakayım şeye. Ee, babacığım, <laughs> ben de geleyim Yakın. beraber. Ha, Carlos geldi mi oğlum? Geldim babacığım. Bakın size kimi getirdim. Yok artık. Oh my God, ich drehe voll durch. Ey, das habe ich, damit habe ich echt nicht gerechnet jetzt. Ja, bu ses tonu, bu büyükler. Aynen kayna şikolade. Şehirvan teyzenin akrabası evi sordu getirdim. Olmaz bir şey ya, seni buldum burada. Hem yengemi, hem de seni buldum. Oh my God, ich drehe voll durch. Allah'ım sen ne yaptın babacığım ya? <laughs> Yenge bak, uçaktan indim tamam mı? Ondan sonra Kandemir'i görene kadar her şey kabus gibiydi. Sonra işte kader beni buraya kadar getirdi. Öyle bir yorgunum ki, gibi, bir bayılacak gibiyim yani. La ben de bir bayılacak gibi oldum maşka. Almanya'dan geldiniz değil mi? Sebep? Love. Love. Aşk. Amore. Aslında izdivans programına katılacaktım ama vazgeçtim. Kandemir Bey bana nasıl, nasıl çarptıysa artık. Papaçığım, sen tanışıyor muydun daha önceden Marşuk Hanım'la? Yaren'cim nereden tanışayım? Biz bu Bahadır'la bugün motorla gidiyorduk, önümüze çıktı. Allah'tan hiçbir şey olmadı. Daha ne olacak? Beraber şampule yuvarlanmışız gibi hissediyorum kendimi. Allah korusun. Ee, <laughs> Hanım. Hadi biz gidelim eve. Ee, çok sağ olun her şey için. Carlo terliklerimi ver yavrum. Ceyhun'a gittiğimi söylersiniz kuzum. Tabii, tabii, tabii. Ee, yenge daha nereye gidiyorsun ki? Gece daha yeni başlamış. Sen git, ben Ceyhun'a söylerim. Kuzum hadi gel bir tuzlu ayran içelim. Benim tansiyon düştü. Ee, Kendimir, e, size iyi geceler. Yarın görüşürüz. Vay, vay, vay. Bu nasıl tramvay? Ah vah, onda bak. Kandemir amca, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın sana basbayağı yazıyor ha. Hadi lan oradan. Lan! Hayati Bey, neredesiniz? Sizi arıyoruz. efendim, vallahi ben tam aşağı indi o sırada. Yatsı okunuyordu. Ben de dedim ki hazır abdestim de var. iki rekat kılıvereyim efendim. Oh, Allah kabul etsin. <laughs> Sağ ol. Ya bu elektrikler neye gitti ya? E o da artık Allah'ın bir takdiri artık ne diyelim değil mi? Haydi bakalım Gıyasattin. Haydi yavrum. Vallahi biz de yavaştan gidelim. Efendim sizlere de her şey için teşekkür ederiz. Oğlumla ilişkimizde yeni bir dönem başladı. Artık ben de biliyorum evlat ne demek. Oh oh oh. oh. Buyurun. Ay, i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. ederim. Çok teşekkür ederiz her şey için. Afiyet olsun. Bir şey demedin ki zaten. Oturmuşam daha ne yiyeceğim. Ee, aslında ben seni aramayı düşündüm ama telefonun yoktu o yüzden yüzle söylerim dedim. Ne söyleyecektin? Geçen gece rahat konuşamadım. Sinema için çok teşekkür ederim. Sen gidince film yarım kaldı ya. Tekrar gidelim mi? Ya adam sigortaları attırmış, biz elektrik gelsin diye bekliyoruz. Mahalle iyice yaktı kafamızı. Aa. Kazın, nereye be? kardeşin sana bir kıyak yaptı. Kafa yiyeceksin şimdi bak. Bak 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 dur dur. Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. bak. Gördün mü? Aa. ne ya? Niye delete? Ben bunu çekeyim diye ne kadar uğraştım? Carlos, bu şehir mevzu kapandı tamam mı? Bitti. Nokta. Ciddi. Aa, adam ciddi ya. Ya, ne oluyor bu çocuğa ya? Oh, ne güzel Türk kahvesi koktu. Bana yaptın mı? Gel, gel Mahşuk'a gel. Gel, otur. Kızım, insan da Almanyalardan buralara gelirken bir aramaz mı yenge... ...ben geleyim mi, müsait misiniz, değil misiniz diye? Ayıp! Be, telefonun var mı yenge? Anneme sordum, şeytan görsün de o Şehriban'ın yüzünü dedi. Halk yemiş o kadın! Hat yemiş. Yıllarca bir kez aradım acaba beni. Dul kaldım burada kucağımda bir çocukla. Bilmiyorum işte. Sevmiyor seni. Ben bayılıyorum ona. <laughs> yenge, yüzümü nasıl buldun? Yaşlanmış mıyım? Vücut yaşım kaç sence? Kızım sence Ceyhun'dan yedi yaş büyük değil misin? Otuz beşsin işte. Ay yenge ya, niye söylüyorsun yaşımı ya? Vücut yaşı başka, o başka. Atsana bir çaplan. İyi sen? Niye şaplak atayım ben sana? Vur işte, sert vur popişe. akşam akşam günah sokuyor ya Rabbim. Nasıl sert ama? Spor yapıyorum, her gün koşuya gidiyorum. Erkekler de bayılıyor bana. Estağfurullah, vallahi başımıza taş yağacak. Maşuka kızım, sen kudurmuşsun. Allah kurtarsın seni ya Rabbim. Bir şey diyeceğim Maşuka. Sen gerçekten şu evlilik programına mı katılmaya geldin Türkiye'ye? Ha evet ama vazgeçtim. Neden? aşık oldum yenge. Kime? Sevdiğim olmadan ben Almanya'ya dönmem. <laughs> vallahi delireceğim ya. Vallahi billahi delireceğim ya. Bahadır nerede bu çocuk ya? Abi bilmiyorum. Yarın operasyon günü. Kadir abi çok kızacak ya. E kızacak tabii. Haklı adam. Haklı. Boşuna demiyor bize amatörler amatörler diye. <gülüyor> <gülüyor> Karnas abi, Ferdi abi burada. Nerede lan? Hakan'la abi. Ya. Ferdi. Öf. Neredesin be oğlum sen? Neredesin ya? Abiciğim çok merak ettik seni. Harbiden Kandemir abi de köpürdü ya. Aa, Nevizadeler. Oğlum iki dakika ya. İki dakika yalnız kalalım dedik. Ne zamandan beri derdi olan yalnız kalıyor? Eski yeni adet mi getirdin birader? Ha bir de sen nereye kayboldun iki dakikada ya? Şimdi çok güzel kızdım. Sen niye yolda da anlattım ben sana? Dijital mi vereyim yerine ya? Carlos, hatırlıyor musun? Oğlum, ha? şurada lan şurada. Şu kadar küçükken ya, şu kadarken. Seninle bir tane söz vermiştik birbirimize. Sen hatırlıyor musun onu? Ya nereden hatırlayayım ya? Ben zaten verdiğim sözleri tutmuyorum ki. Hayal kurmak yok birader dedik. Bak, tutmamışım yine. Çünkü ben hayal kuruyorum. Bir tek sonunu güzel bitirmiyorum o kadar. Ne diyor kuruyorum o zaman? Çünkü kurması güzel be oğlum. O da güzel. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, 7 tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?